Kardeş çok komiksin, niye biliyor musun? Hazreti Ali radıyallahu anh ne yapmış biliyor musun? Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem damat amcasının oğlu. Velhasıl <laughs> bir numaralı yardımcısı. Yani yardımcılarından. Yani onlar, onlar da bir numara. Bizde var ya, biz şeyliğimizden yani bir numaralı ya iki, ya bir numaralı yok. Onlar aynı seviyede düşünüp ALLAH'tan aynı yardımı istemişler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara öğretmiş, onlar da anlamayı istemiş. Onlar hepsi aynı seviyede ilerlemişler ama fakat biz var ya, biz eksiyiz ya, bir numara, iki numara, e biri. Peygamber, birinci peygamberden sonuncu peygambere kadar sallallahu aleyhi ve sellem, hepsi benim için sallallahu aleyhi ve sellem. O insanlar mücadeleler vermiş ki yani bunu biz kafamızdan oradan buradan anlayamayız. Allah'a yalvarırsa bir insan, Kur'an'ı okumayı, Kur'an Allah'ın kelamı, Allah'ın sesinin bize yazılı gelişi ya. Hazreti Ali sallallahu Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle bir mücadele vermiş. Sahabilerle gezerken önlerine bir dere geliyor. Dereden karşıya geçmeleri gerekiyor. Hazreti Ali radıyallahu anh en son geçecek. Herkes geçti, herkes onu bekliyor. Hazreti Ali radıyallahu anh bakıyor, derede akrep. Elini uzatıyor. Akrep elini sokuyor, kaldırıyor, dayanamıyor falan derken suya düşüyor akrep. Tekrar alıyor. Tam hani karşıya geçirdim, geçiremeyeceğim, elini sokuyor falan filan, tekrar düşüyor. Tekrar alıyor, tekrar düşüyor, tekrar alıyor, elini sokuyor, dayanamıyor, tekrar düşüyor falan. Sahabiler dayanamıyor ya Ali. Ne yapıyorsun? Sizi zehirliyor, öldürecek, sıkıntı verecek, ne yapıyorsunuz gibi cümleler kurmaya teşebbüs ederken Hazreti Ali radıyallahu anh araya giriyor. Diyor ki arkadaşlar bu diyor akrep, buna verilen fıtrat bu, sokacak, Allah bize fıtratı vermiş, biz koruyacağız, kollayacağız. O fıtratından geçmiyor, onda akıl yok ya. Bizde akıl var, biz mi geçeceğiz diyor. Tekrar elini uzatıyor, alıyor, karşıya bırakıyor. <laughs> Akrebin zehri ona bir şey yapabilir mi ki ya? Onu Allah koruyor arkadaşlar, lütfen ya.